Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizde yapıcı ve yıkıcı metotlara bakacağız. Şimdi yapıcı nedir, yıkıcı nedir? Aslında constructor, deconstructor diye geçer. Şimdi deconstructor yapıcı tarafından oluşturan sınıf nesnelerini yok eder. Şimdi baktığımız zaman yapıcı dendiği zaman yapılınca bir şeyin yapılması gerektiğini gösteren, yapan veya bir şeyler olan bir şey değil mi? Aklımıza gelen bu. Deconstructor yıkıcıysa yıkıldığı zaman gerçekleşen olaylar gibi gözüküyor. Şimdi ben bir class yapalım. Class yapınca burada benim my class ve buradaki yarım yüzde işareti gibi bir işaret gözüküyor şurada. Şimdi bu bana yapıcı olduğunu, bu ise yıkıcı olduğunu gösterir. Şimdi yapıcı metot burada ilk önce gene neye ait olduğunu söylüyoruz ve ardından ise tekrar class adımızı yazıyoruz. Bu bizim yapıcı metot tanımımız. Yıkıcı metot tanımı ise neye ait olduğunu söylüyoruz. İki nokta koyuyoruz ve yarım yüzde işareti koyup devam ediyoruz. Bu Alt Gr Ü'ye basınca çıkan bir işaret. Bakayım doğru mu söylüyorum? Aynen. Şimdi yapıcı nesne örneklenmesi yapıldığı zaman çalışan kod bütünü. Tam tersi yıkıcı nesne yok olduğunda çalışan kod bütünü diyelim gene kod bütünü. Şimdi biz buraya ne diyelim? Integer no diyelim. String isim diyelim. Tamam mıyız? Okey. Şimdi ben bu değerlere default bir değer atamak istiyorum. Örneklenme yaptığı zaman veya bir yere çağrıldığı zaman. Geliyorum buraya. Integer diyorum. İsim alacaksın. Pardon, integer isim alamazsın. Buraya no yapalım. No yapacağız. Daha sonra string isim alacaksın.
Bu şekilde bir constructor yapısı yapmaya çalıştım. Şimdi neydi bu? Bir fonksiyon. Direkt olarak bunu bir fonksiyon olarak görebilirsiniz. Dışarıdan alan bir fonksiyon, parametre. Şimdi ben bunu gene buradan kopyalayacağım. Buraya integer diyeceğim. Ardından bunu tekrar kopyalayacağım. Ve buraya string diyeceğim. Bunu ne yaptım? Bu overload. Yani aşırı yüklenme. Ben bunu aynı class ismine sahip ama ve lakin farklı parametreler alınca bunun adı aşırı yüklenme oluyor. Yani ben bu fonksiyon adını yazdığım zaman bana 3 tane seçenek çıkacak. Diyor ki hiçbir parametre almayan seçeneği mi istiyorsun? Bir tane integer değer alan mı istiyorsun? Yoksa integer ve string parametrelerini alan fonksiyonu mu istiyorsun? Bana bunu soracak. Şimdi burada onların da şeyini yapalım. Bu şekilde. Sadece no olan. Şöyle düz yapalım. Bu da şu olsun. Tamam. Şimdi ben bunları ekrana yazacağım. Cout parametresiz değer, parametresiz diye diyelim de geçelim gidelim. Buraya endline diyelim. Kapatalım. Ayrıca şuraya girilen değer diyelim. Şuraya no yazalım. Ve bundan sonra ise bizim no'muz eşittir buradaki no. Şimdi burada hangisi hangisi? Yani hangisi hangisini kapsıyor? Şimdi bizim this diye bir tanımlayıcımız var. This. Bu şekilde kullanılıyor. Diyoruz ki bu class'ın içerisindeki no'yu al. Bak, my class'ımın içerisinden diyor. Yine bir pointer mantığıyla çalışıyor. Burada yıldız gördüğün an pointer diyorsun. Diyor ki benim class'ımın içerisindeki no'yu, yani bu class'ın içerisindeki no'yu buradan gelen parametreye eşitle. Bu kadar. Integer de geldi. Ayrıca bunları da alıyorum tekrardan. Şu şekilde integer değer dedi. Integer string diyelim.
Şu şekilde diyelim. Buraya isim diyelim. Gene aynı şekil bunu kopyaladım. Buraya isim yazdım ve isim yazdım. Ardından benim deconstructor'ım vardı, değil mi? Yani yıkıcı. Yıkıcım nasıl çalışacak onu göreceğiz şimdi. Yıkıcı çalıştı. Çalıştı yazacağım. Çünkü konsol ekranından tam görmek istiyorum. Şimdi ben bir nesne örneklenmesi yapalım. Hemen. Neydi benim class'ımın adı? MyClass. MyClass'tan ben bir pointer nesne örneği yapıyorum. Çünkü pointer bir nesne örneği yapınca ekstra bir tekrardan bellekte bir nesne oluşturmuyor. Direkt onun adresine gittiği için ekstra bir nesne örneklemesi yapmadığından bir bellek kaybımız olmuyor ve bellekten kazancımız oluyor. Ve bu da bize hız ve performans açısından artı değer sağlıyor. İşte pointer ve referans mantıklarının kullanılması aslında bu derece önemli. Bir oyun yaparken durmadan nesne kalıtıyoruz, nesne yapıyoruz, nesne çiziyoruz. Bunun için önemli. Ben MC diyeceğim. Oluşturdum. Şimdi ben bir pointer'ın içerisinden şöyle de yapabiliriz. New dedik. MC dedim. Şimdi MC dedikten sonra içerisinde 3 tane overload olduğunu söylüyor. Şimdi ben buraya 12 girsem. Dur. Şöyle. Pardon, my class yazmam lazımdı. Üzgünüm, kusura bakmayın. Bir nesne örneklenmesi yaptım. Bakın. Tekrar yapayım. My class türümden MC adında bir pointer oluşturuyorum. Ve bu oluşturduğum pointer'ı bir nesne örneklenmesi yapıyorum. Gene my class türünde olacak bu. Kapatıyorum. Şimdi integer, pardon. New anahtar kelimesi. Integer deyince ne oluyor dedim. Şimdi ben buraya girdiğim zaman diyor ki bana 3 tane overload var. Yani 3 tane seçeneğim var. Şimdi ben buraya integer bir değer girebilirim. Burada gördüğünüz gibi. Düz sade de bırakabilirim. Veya da integer ve string değer girebilirim. Şimdi ben buraya bunu çağırırsam, yani şurada integer 12 girdim ve Umut girince bu şekilde buradan system Pause dediğim zaman bana buraya hemen integer string değerli fonksiyonumu çağırmış oldu. Yani ne oldu? Ben default olarak buradaki nesne örneklenmesi yaptığım zaman bir değer giriş yaptım. Değer verdim ve default olarak atama yapıldı. Bu kadar. Şimdi ben bu constructor'ları anladım. Yani program nesne örneklenmesi yapıldığı zaman çalışır. Okey. Şimdi şuraya pointer class oluşturunca tekrardan nesne oluşturmaz yazıyorum. Oluşturacağımız, yani şöyle diyeyim, istediğimiz nesnenin adresine bir yönlendirme olur. Böyle diyelim. Ardından geldim. Yıkıcı. Şimdi biz normalde delete kullanarak dinamik dizileri siliyorduk, değil mi? Şimdi siz burada eğer yapıcıda bir dinamik dizi oluşturursanız veya şöyle yapalım. Integer dedim. Dizi dedim ve oluşturdum. Buna da okey. Şimdi bu benim belleğimde kaldı, değil mi? Yani herhangi bir şekilde ben programı kapatsam da şu an benim belleğimde. Anca sadece bilgisayarımı kapatıp açmam gerekiyor. Ben geliyorum buraya ekstra olarak delete diyorum. Burada dizi diyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bir de bunun bir saniye dizi tanımladım. Dizi bu şekilde delete'in olması lazımdı. Hemen bakıyorum. Aa, pardon, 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 pardon. Pardon. Hatamı gördüm. Bu şekilde. Heh. Şimdi burada tanımlarken ve burada farklı tanımlarken kafam gidiyor arada. Her neyse.
Gördüğünüz gibi ben program yıkıldığı zaman bellekte bir depolama sağlamaması için, harici olarak tutulmaması için bunu da siliyorum. Bak ne kadar şey rahat. Şimdi eğer siz buradaki yapıcı ve yıkıcıları silerseniz diyorsun ki benim yapıcım ve yıkıcım olmasın. Olabilir. Okey. Sen görmezsin. Eğer herhangi bir şekilde tanımlamazsın. Ama lakin bunu kendisi sen görmeden bile yapıyor. Yani sen onun baktığın zaman yapıcı ve yıkıcı olmadığını söylersin. Ama ve lakin arka planda bunun yapıcı ve yıkıcı olduğunu gösterir sana. Böyle bir bilgi vereyim. Şimdi yıkıcıyı da gene delete buradan MC diyorum. Çalıştıralım tekrar. Ben yok saydım. Buradan silince çok fazla hataya gitti. Tamam, neyse. Şu anlık sadece bunu görmeyi istiyorum. Şimdi baktığımız zaman burada yıkıcım çalıştı değil mi? Yıkıcı çalıştı ve delete dedi. Hatta şunu şöyle yaparsam fark etmez. Aynısı zaten bu program bittikten sonra olacak. Yıkıcım da bu şekilde çalışmış oldu. Ne oldu? Ben buradan bu nesne örneklenmesini kaldırınca, silince herhangi bir şekilde bir hata aldık ama burada yıkımı direkt yaptığımız için olmuştur büyük ihtimal. Çok bariz bir şekilde anlaşılır diye, yani anlaşılıyor diye şu an bu şekilde konuşuyorum. Yani yapıcılarımız nesne örneklenmesi yapıldığı zaman default değer ataması veya da öncesinden bir işlem yapmamız gerekiyorsa bunlar için kullanılıyor. Yıkıcımız ise nesne yıkıldığı zaman, yok edildiği zaman kullanılan bir kod bütününü tutuyor. Bu şekilde anlatabilirim. Şu yıkıcımızın şu işaretine dikkat edin. Pointer'la neden nesne oluşturuyoruz? Pointer neden önemli? Bunlara dikkat edin. Daha da zaten bugün başka da anlatacağım bir şey yok. Yani bir gafım olduysa affola. Kusura bakmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden değerlisi yok efendim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.